Evet arkadaşlar, cumartesi pazarındayız. Çiçekçi Kenan abinin tezgahındayız yine. Dökme getirmiş. Dua çiçekleri gelmiş ama çuvalla alıp götürmüşler, maalesef yetişemedik. Kılıç çiçeği gelmiş dökme arkadaşlar. Tanesi 10 lira bunların. Şöyle. Sıcak biraz bunları tabii şey yapmış. Sıcaktan bitkiler kurumuş. Tanesi 10 lira arkadaşlar. Şöyle bodur kılıçlar. Şöyle seçiyorsunuz. Şurada Difenbahya var. Bu da 10 lira diyor. Şöyle bir tane kalmış. Böyle köklü arkadaşlar. Burası Adana Sarıçam Kozan Caddesi üzerinde. İncirlik Kavşağı'na giderken sol tarafta kalıyor arkadaşlar, köşede. Cumartesi pazarı. Her hafta geliyor Kenan abi buraya. Tezgah açıyor. Şöyle bakın. Yanında yavrusu var. Bunlar çok kolay tutar arkadaşlar. Şimdi bir de ilkbahar olduğu için çok daha çabuk tutar. Şöyle yavruları var bakın. Şöyle. Adana'da yaşayanlar gelebilir. Adana'ya uğrayanlar gelebilir arkadaşlar. Bu pazarı kaçırmayın bence. Her hafta geliyor Kenan abi. Diğer saksı çiçeklerinin fiyatları da çok uygun. Yani diğer çiçekçilere göre uygun bence. Şöyle. Ama 10 lira diyor tanesini. 10. Aha. 10, 10 değil mi Kenan abi burası? 10. Çiçek toprağı poşeti 20 lira arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel çiçek toprakları getiriyor. Yarın Anneler Günü. Bütün annelerin ve annemin Anneler Günü'nü buradan kutluyorum. Allah herkese çoluğuyla çocuğuyla sağlıcakla, mutlu, sağlıklı bir şekilde yaşamayı nasip etsin.
Kolay gelsin abla. Abla çiçekler ne kadar? Kolay gelsin abi. Kolay gelsin abi.
Bu küpeliler ne kadar Kenan abi? Küpeliler ne kadar? Kenan abi 60. 60 liraymış arkadaşlar bu küpeliler. Şöyle 12 santimlik saksıda. Çok güzel renkler var.
Ama diğerini çekemedim. Yani başka bir seans daha vardı. Onu da yapıyordum.
Burası hep 60 lira. Şöyle. Burada şey var, çilli begonyalar var. Bunların çiçeklerinin rengi arkadaşlar pembe beyaz gibi. Çok değişik geldi bana. Şöyle. Şöyle. Çiçeklerin rengi değişik geldi. Şöyle göstereyim size. Acaba ışıktan dolayı mı öyle anlamadım. Şöyle arkadaşlar. Pembe mi beyaz mı? Ortancalar var. 175 demişti en son. Şöyle.
Abi doktorla mı görüşüyor? Ha, ne doktoru? Ha, ya doktor ne diyeceksin?
Bu büyükleri 25 lira. Şu küçükleri en son 10 liraydı sanırım. Yanlış söylemeyeyim.
Ne ya ben abi? Ne?
Kolay gelsin. Ne kadar?
Kenan abisi. Kenan abi.
Bana vurmadım da.
Ne kadar bu?
O 260.
260 lira.
Vallahi. Dur bunlar çekiyor bunu. Abi bugün şeye gitmedin mi sen?
Bu ceylan gözleri de 60 lira arkadaşlar.
He?
Şöyle göstereyim.
Ha, anladım abi.
Şu ortancalar ne kadar?
Ortanca mı?
He.
170 kampanya. He. Vallahi kanka benim bu bacağım böyle sızlıyor böyle. Vallahi nasıl yapar bilmiyorum ki. Sen dedin ki o şeyi bekliyor. Ama bekleyen ama ben ölürüm ya. Ya 15 günü verdik işte. Ha benim bana WhatsApp'tan sana atarım. Ha. Kaç numara? Ha. Vallahi abi. Ya dedim bir olur var mı yok mu? Sen o hocayla konuşarsan sıkıntı mı? He. Tamam çekilip çeksene ilaç tedavi yaparsın.
Kalanşolar da 60 lira.
Senin şeyine vurdun mu? Röntgenini gördün mü? Görmeden. Tamam abi.
Sardunyalar yine aynı arkadaşlar. 60 lira.
Yavaş anne.
Ayağım ağrıyor ya.
Beyazlar.
Bayağı ağrıyor. Ne?
Yıldız çiçekleri, küçükleri, bunlar da 60 sanırım.
İsterseniz sarı bir Böyle turuncu ya da şöyle.
Ne? Ha.
Hangisi güzel?
Vallahi bilmiyorum.
Sarı da güzel, o da güzel. Bu karanfil değil.
Kılıflı kılıfça da güzel, bu boş abi.
Abi bunun adı ne?
O şey
Kadife çiçeği. Kadife çiçeği.
lantana. Çok güzel ama.
Latincesini ben bilmiyorum da.
Evet abi.
Çok güzel değil mi? Bunu mu alalım?
Güzel güzel abla. Valla buna böyle sanki ayağım
Bu mu, şu mu? Bu ne abla?
Yıldız çiçeği.
donmuş gibi ya.
Hangisi daha iyi sizce hediye olarak? O mu? Öyle mi? Zeynep bak bu da çok güzel.
Ben kaldırdım gelen çirkinlikten çirkin.
Bunu alalım mı? Ha?
Ha, olur ha.
Bakımı falan iyi mi peki bunun?
Kolay, balkonda sulamasını bol bol yapacaksınız. 2-3 günde bir. Ama şey böyle gölge, çok güneş görmeyen bir balkona koyun.
Yok, hediye alacağız ki balkonuna merdivenlerine koymuş alacağımız kişi.
Ha, o zaman olur.
Ne?
Olur.
Yani güzel.
Hem de çok güzel olur.
Başka önerebileceğiniz var mı peki?
Aa, nasıl?
Ya bunlar yıldız çiçeği. Sardunyalar güzel oluyor ama şu güzel. Şunlar biraz şey olmuş, ezilmiş.
Ha, niye?
Ama görüntü olarak sanki bu da çok güzel.
Görüntü olarak o daha işte daha gösterişli.
Ha.
Evet, o da çok güzelmiş.
Daha gösterişli.
Ama bu daha güzel. Bunu alalım.
Evet.
Adamın evi mi yoksa şey mi?
Çiçek aldık mı? Abi bunu alabilir miyiz?
Dükkan mı? Dükkanda mı yapmış bu işi?
O renkli saksılar ne kadar?
Ha, Bekir'den buradan mı öğrendin? Bekir'den öğrendin.
Valla 20 lira diyordu herhalde Kenan abi. Yanlış olmasın, 20 lira diyordu.
Ne annem?
Bana 1000 liraya hallet var mı?
Renkli saksılar ne kadar?
Senin 25.
25 mi?
Ya 1000 lira 1000 lira hallet ya. Ya bir yerde var işte ben
Peperomiyalar var. Onlar da 60 lira sanırım arkadaşlar şurada.
Tamam.
Şöyle.
Bunu böyle koyabilir miyiz desenli?
Yok ya. Biz zaten toptancı olduğumuz için.
Bu ne kadar abi?
70.
Bir tane de renkli saksı alayım abi ben.
Tamam renk.
Pembe olur.
Abla ona bir tane pembe ver ona.
Nerede?
Şu an pembe.
Hangisinde?
Saksı orada.
Turuncu mu? Hangisi?
Evet yani turuncu.
Bana sıcak suyu var mı ya? Biraz ada çayı içeyim ya.
O askılarını veriyor musunuz abi?
Askılık.
Evet. Ve bir askı ver ona. Aleyküm abi, hoş geldin. Vallahi abi ya sen ne yapıyorsun? He? He, buradayım.
Begonviller. Begonviller ne kadar abi? He he, onlar. O kutuyla al onu, kutuyla al onu. O poşetler bizim canım.
Bir tane var. Biri mor, biri kırmızı. Ama orijinal ha.
Bu poşetin içine sığıyor mu onlar?
Var.
Bu poşet yok mu?
Şu an bu var. Zaten bu paraya bulamam. 270 lira.
Şu begonviller ne kadar Kenan abi?
Az bir sefer kadar rahatına bırak. Sarı var. Ben sana getireyim sarı. Niye bu cins?